Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab-ı Resul, meded ya Meşayih Destur. Ve maşallah fazla şeyh Muhammed Hakkani. Tarikatuna suhbe vel hayr fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad nasarakumullahu bedre ve entum azillah. Sadakallahul azim. Allah Azze ve Celle Bedir gazvesinde, gazasında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nusret verdi. Siz azanlık olduğunuz halde Allah size e, zafer nasip etti. Zafer Allah Azze ve Celle'nin indindendir. E, kimse insanda hiçbir şey olmasa bile e, koca orduları yener. Allah istedikten sonra e, olur işte bu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in Bedir gazasında e, onlara verilen bu zafer Allah'ın müminlere bir ders olsun diye gösteriyor. Müminler yapamayız, edemeyiz demesinler. Allah'la beraber olan kazanır. Allah'a düşman olan kaybeder. Daima kaybeden insandır o. Ee, bazıları e, söylüyor ne için kazanamadı. Bazı insanlar Allah'ın iradesi işte. O zaferde kaybetmek de Allah indindendir ama e, mümin kazansa da kaybetse de Allah'la beraber olduktan sonra onun daima kazançlıdır. E, kaybı olmaz. Allah yolunda gider. Allah için e, her şey yapar. Onun ecri sevabı Allah Azze ve Celle'nin indindedir. Bu mübarek yarındı, on yedisinde oluyor ama bugünden Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hazırlık yapsın diye tabi seferdir o sefere çıkmak epeyce bir tertibat lazım. Ee, yani mesbetinde bırakıp da Şey gibi sahabelere söylemedi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu şimdi burada savaş, siz azsınız, onlar çoksunuz. Ona göre şey yapın ki ne yapacaksınız söyleyin. Ee, İki sahabe geldi. Miktat ibn Esved, bir başka mübarek sahabe demişler ki biz e, Beni İsrail gibi demeyiz. Biz e, onlar senden git Allah Tanrı'nın e, Rabbin yar, e, savaşsın, sonra biz geliriz. Öyle dediler de onlar. Allah isterse tabii bir kişi de hepsini yenebilir ama o usul değil e, insanlar için. E, savaş, cihat da bir fazilettir. Onun için o sahabeler demişler ki biz Beni İsrail gibi demeyiz. Seninle Rabbin git savaş, biz gelelim, oturalım oraya. Biz seninle beraberiz. Son nefese kadar, kanımızın son nefesine kadar Allah Azze ve Celle'nin yolundayız demişler. Peygamber Efendimiz biliyor, sevindi bu mübareklerin sözlerine, sevindi ki öyle olması lazım. Hak'la beraber olması lazım. Daima hak'la beraber olacaksınız ki kazanırsınız. Dünya gider, kazanç kalır. Kazanç ahiret kazancıdır. O mübarek e, sahabeler, onların isimleri en büyük e, insanlar arasında, İslam'ın insanlar arasında onların isimleri e, zikre alınır, onlardan bereket alınır. Onların e, zikredildikçe fazilet olur, bereket de olur, iyilik de olur. Allah makamlarını âli olsun inşallah. Onların bereketi üzerimize olsun. Bedir, Ashab-ı Bedir meşhur onlar. İşte bu bugünden başladı Peygamber Efendimiz o savaş. Ee, yarın e, ikinci gün oldu vakit on yedincisinde yarın da o müşrikleri e, yendi. Onu da inşallah yarın gene şey yaparız, biraz daha anlatırız bu şey meseleyi. İnşallah.